Umuma iman lazım olan haşrin mertebesi şudur ki, farz olan kısmı bilmemiz gereken şu, herkesin bilmesi gerekiyor. İnsanlar öldükten sonra ruhları başka makamlara gider, cesetleri çürüyor. Fakat insanın cesedinden bir çekirdek, bir tohum hükmünde olacak acb-ı zenep tabir edilen küçük bir cüzü baki kalıp Cenab-ı Hak onun üstünde cesedi insani haşirde halk eder, onun ruhunu ona gönderir diyor. Herkesin bilmesi gereken farz olan kısmı bu. Öldükten sonra insanın ruhları başka makama gidiyor, berzah alemine gidiyor, cesetleri çürüyor. Cesette acb-ı zenep tabir edilen böyle kuyruk sokumunda bir çekirdek, bir tohum hükmünde kalıyor. Cenab-ı Hak haşirde ne yapıyor? O küçük cüzün üzerine cesedi insaniyi halk ediyor. O cesede o ruhu tekrardan gönderiyor. Herkesin bilmesi gereken kısım bu. Diğer kısmı da terakkiyat ruhiye ve de fikriye lazım diyor. Şimdi okuyacağımız, anlatacağımız şeyler bu kısma girecek. Şimdi burada dedi ki Haşr-i Azam bir anda zamansız vücuda geliyor. Şimdi haşir hani dağılan bir şeyin tekrardan toparlanması demek ya. Şimdi Cenab-ı Hak bu haşri, bakın çok enteresan bir şey söyleyeyim, her anda yapıyor. Bak anlık haşir var, saniyelik var, dakikalık var, saatlik var, günlük var, haftalık var, aylık var, yıllık var, mevsimlik, asırlık Önder abi, ama haşr-i azam bir kere olacak abi. Bir kere olunca bak şimdi dar akıl ise bu hadsiz derece harika ve emsalsiz, misli yok, bir kere olacak ya. Bu meseleyi anlamıyorsun, normal yani. Bakın bütün ulema-i İslam haşir meselesi naklidir demiş. Bak bütün diyor üstad abi. Naklidir demiş, akıl bir yolda gitmez demişler. Kabul edin gitsin demişler. Peki bunun esbabı ne? Neden anlatamamışlar? Bak onu yerinden okuyayım ben. Sayfa 340 sözlerde. Neden anlatamamışlar yani o bütün ulema İslam, gelen o alimler, mollalar artık ne hatırımıza geliyorsa. Bütün diyor çünkü. Neden anlatamamışlar? Onu okuyorum.
Veraset-i Ahmediye aleyhissalatü vesselam ile Kadir ve Muhyi gibi isimlerin mertebe-i uzmasına yetişmeyen Haşr-i Azam'ı ve Kıyamet-i Kübra'yı taklidi olarak kabul eder, akli bir mesele değildir der. Çünkü hakikati haşir ve kıyamet, İsm-i Azam'ın ve bazı esmanın derece-i azamının mazharıdır. Kimin nazarı oraya çıkmazsa taklide mecburdur. Kimin fikri oraya girse haşir ve kıyameti gece gündüz, kış ve bahar derecesinde kolay görür, itminanı kalb ile kabul eder diyor. Yani o nakli olarak anlatan alimler, ulemalar her ismin azamiyet mertebesine çıkamamışlar. Bu sefer çıkamadığından dolayı taklidi olarak, nakli olarak kabul etmişler. Üstad Hazretleri nasıl anlatmış Risale-i Nur'da? Veraset-i Ahmediye sırrıyla şu isimlere, burada okumuş olduğumuz Kadir ve Muhyi isimlere ve de diğer isimlerin mertebe-i uzmasına hem de ismi azama yetiştiği için, mazhar olduğu için bu sefer ne yapıyor? O mazhariyetle beraber anlatıyor. İnsanların nazarını genişlendiriyor. Bak, nazarını genişlendirince sen fikir sahibi oluyorsun ki evet, aynı bunun gibi yapabilir. Yani Üstad Hazretleri Risale-i Nur'da Cenab-ı Hakk'ın kainat, küre-i arz ve insan simasında yapmış olduğu müteaddit ve mükerrer kereler ki anlık, mevsimlik, senelik az önce saydım. O haşirleri göstererek bak senin nazarını genişlendiriyor. Nazarın genişleyince sen fikir sahibi oluyorsun. Diyorsun ki evet bu olacak diyorsun.
Bunları bunları yapabildiyse bunları rahatlıkla yapar.
Aynen öyle abi.
Değil mi abi?
Yani nazarı genişlendirince o esmayla, çünkü haşr-ı azamı anlayabilmek için bir kere olacak ya. Bütünü nazara al, bütün o zamanları ve mekanları nazara alacaksın ki haşr-ı azamı akli olarak kabul edesin. İşte biz şimdi bu meseleyi anlatıyoruz ya. Şimdi biz okuduktan sonra bize kolay geliyor bu mesele.
Evet.
Ama bak o kadar alimler gelmiş, hükemalar gelmiş değil mi? Ellerinde o kadar bilgi, marifet olmasına rağmen nakli olarak anlatmışlar. Bakın haşrı anlatmışlar, haşrı. İmam Gazali anlatmış, Yunus Emre Hazretleri anlatmış, Hacı Bayram Veli Hazretleri anlatmış ama haşrı anlatmış. Haşr-i Azam anlatamamışlar. Çünkü haşr-ı azam diyor bak cümleyi kaçırmayalım. Evet. Dar akıl ise bu hadsiz derece harika ve emsalsiz olan meseleyi izan ile kabul etmesine medar olacak meşhut bir misal ister.